Ablacığım nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Kayıttasın değil mi?
Allah'a bin şükür iyiyim.
Gidişat soruyorum ablam. Bizi görüyorsun.
Gidişat çok kötü.
Nasıl kötü ablacığım ya?
İyi değil, enflasyon yüksek, hiçbir şeyin yanına varamıyorsun, hiçbir şey istediğini alamıyorsun.
Aha.
Sadece bakıp bakıp geçiyorsun.
Aha.
Hiçbir şey alamıyorum. Kiralar almış başını gidiyor. Gidişatımızı sorarsanız hiç iyi değil, mahvolduk zaten.
Peki nereye kadar böyle gidecek ablacığım ya?
Ne? Onu bilmiyorum, onu başta olanlar da söyleyecek.
Söylemiyor mu? Onlar görmüyorlar mı ya da?
Söylemiyor.
Yanlış sordum.
Görüyorlar da görmüyorlar. Onlar da evet, yani gözleri görüyor ama görmüyorlar.
Görüyorlar da görmüyorlar ne demek? Aha.
İnsanların ne durumda olduklarını herkes biliyor. Bilmiyorlar mı?
Aha.
Baştakilerin hepsi biliyor.
Ama şimdi bir
Biliyor ama insanlarımıza ne bileyim eziyet olsun diye mi? Niye diye öyle yapıyorlar bilmiyorum.
bilerek yaparlar mı ya?
Yani bilerek değil ama şey yine de siz söyleyin. Yani insanlar için hiçbir şey yapmıyorlar. Millet kötü durumda yani.
Kötü durumda.
Evet.
Şimdi bir kesim de diyor ki senin gibi konuşanlara ya bir şükredin, bir sabredin ya diyorlar.
Tamam, şükrediyoruz. Şükretmiyor değiliz.
Aha.
Yani şükrediyoruz ama şükrediyoruz ama
Ha.
aç otur otur şükret şükret nereye kadar? Şükürle karın mı doyuyor? Tamam, bizim Allah'a şükür, Allah'a inancımız sonsuz.
Aha.
Bizim de hani insan olarak bir şeyler şey yapmamız lazım.
Anladım.
Çalışma dersen çalışamıyor. İşsizlik almış başını gidiyor. Kiralar dersen emekli maaşların kat kat üstünde.
Aha.
Ben sokakta bile kaldım. Sonradan ya milleti ya eşim yok.
Çoluk çocuk, eşin meşin,
Ben tek başına mücadele.
çocuk.
İki tane oğlum var.
Onların faydası yok mu sana?
Yok, biri zaten biraz psikolojik ben sıkıntılı olduğu için şey öyle de şey yapmıyor.
Aha.
Bir yere gidiyor. Bir tek ben.
Gelirin?
Gelirim hiç yok benim.
Kiradasın o zaman.
Kiradayım işte, evimden oldum her şey.
Nasıl ödüyorsun o zaman ablacığım?
İşte günlük işlere giderek kendimi evi çevirmeye çalışıyorum.
Gidelim. Sigorta falan yok değil mi? Gelirin yok. Emeklilik emeklilik.
Yok yok. Yok, sosyal hizmetlerden verdikleri işte 1250 lira para vardı.
Affa ablacığım. Ne kadar?
1250 yardım.
Aha.
O, evet.
1250 lira. Onun dışında
Yok, onu da kestiler.
şimdi ne yapıyorsun?
İşte diyorum ya, gündelik işlere gidiyorum, şey yapmaya çalışıyorum. Eve bir ekmek koyabiliyorsam, alabiliyorsam şükrediyor. Yani çok, ben yemin ederim televizyonlara bile çıkmayı düşündüm. Benim durumum böyle. Bu nereye gidecek diye.
Nereye gidecek?
Bu durum nereye kadar böyle olacak diye.
Valiliğe gittin mi bir daha?
Gittim hala, hepsine gittim.
Aha.
Hani bir kere mahsus yardımları var. O bu enflasyonda yetmiyor ki. 3 milyar veriyor. 3 milyar aylık mı ev mi geçinir?
Gel ablacığım gel.
3 milyarla ev geçinmez ki.
Gel. Ablam gündelik işlere giderek hayatta kalmaya çalışıyor.
Evet.
Ama emeklilerin işi artık o.
Emekli de değil ki ablam. Nasıl geçinecek?
Ben emekli değilim.
Olsun bak ben de emekliyim.
Aha.
Emekli maaşı da yetmez.
Senelerce o kadar çalıştık.
Aha.
Ne oldu? Tepedekilerini besliyor.
Yani.
Öyle artık.
Yani.
Yaşadığımız ülke öyle. Bak ülkede herkes aç, mutsuz, huzursuz.
Evet.
Ülkede aklı kesen insan kalmadı, kalanlar da hapiste.
Aynen. Yok yok, millet diye bir şey yok. İnsanlar artık geçim derdine düşmüş. Kimse kimseye aç mı tok mu diye sormuyor. Herkes kendi insandan kaçıyor yani. Bir şey isteyecek, bir şey yapacaklar diye. Önceden eskiden öyle miydi? Şey 80 80 ben 67'liyim. En güzel yaşadığım yıl yani seneler 80'le 90 bir de ha 80'ler 90'lar 70'ler.
80'ler diyorsun.
Şeyin Erbakan'ın zamanında çok güzeldi. Ondan sonra şey
Ama Erdoğan düzelteceğim diye geldi göreve.
valla bugüne kadar düzelten düzeltirdi. Bu saatten sonra bir şeyin düzeleceğine ben inanmıyorum. Hep sabır sabır sabırla nereye kadar sabredeceğim?
Niye o? Sabır taşı olsa?
Aynen. Benim yaşım kaç? Daha neyini sabır edeceğim?
Aha, anladım. Şimdi Erdoğan'a daha verdin daha önce oy.
Biz çok sabır ettik her şeye. Evet, ona verdim hep oyumu.
Bundan sonra?
Bundan sonra valla vermeyeceğim ben.
Aha.
Ben oyumuzla biz açız, sürünüyoruz.
Aha.
Niye? Başa iyi olan, millete değer veren kişiler gelsin.
Var mı onlar? Yok mu koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nde daha iyi yönetecek kimse yok mu?
Yok, ben şimdi daha ileriye getirecek hiçbir parti yok.
Yok. Kimseye güvenmiyorum.
Yok yok, ben hepsini seyrediyorum. Ne CHP'si ne AK Partisi, hiçbiri. Hiçbiri ben zannetmiyorum bu ülkeyi doğru dürüst yönetsinler. Hepsi koltuk peşinde, o onun arkasında, onlar. Biri diyor ben başkanım, onu yapacağım, bunu yapacağım.
Ne diyorsun? Haklı mı?
Bilemem.
Sen ne diyorsun?
Ben bilemem.
Yönetemez mi? Kimse yok mu Türkiye'de bundan başka?
Yok, bence yok.
Hangisinden başka?
Ya yani hiçbir partiye güvenmiyorum diyor.
Güvenmiyorum ben.
İlle güvenilecek yani.
Ha?
İlle biri götürecek bu işi.
Götürüyor, yapabilir mi peki?
İlle
Düzeltebilir mi? İşte mesele o. Abla umutsuz olmuş.
zannetmiyorum
Ben o
Ha işte o da öyle diyor.
düzelteceğini.
O da öyle diyor.
yok.
Yani zannetmiyorum düzelteceğini.
Ha.
Bu da bize biraz düzeltti ama şimdi millet hep bir şeyler söylüyorlar.
Zaten her şeyi almış.
Bilmiyorum kim gelip de düzelteceğini ben.
Ha. E ne olacak abi? Bak ablam umutsuz, çaresiz. Yani aldığı bir yoksulluk maaşı varmış.
Evet, benim hiç
Onu da kesmişler.
Eskiden o da yoktu.
Yoktu. Daha iyi diyor ama abla eskiden.
Yok mu var? Hayır, eskiden o da yoktu.
niye? Tamam, 80'li 70 ya benim de yaşım var.
Ben senden yaşlıyım, o yoktu eskiden. Yok.
80'li 90'lı 70'li yıllarda sen hiç böyle gıtlık gördün mü?
Gördüm.
Açlık gördün mü?
Gördüm. Hayır.
Boş ver abi, yalan söyleme.
Gördüm. He?
Ben ne açlık
Nerede gördün?
Erzurum'da.
Ya ben Muş'taydım, ben hiç öyle bir şey görmedim.
gördüm ne bir şey gördüm. Ben hiç açlık
Vallahi gördüm. Hayır.
Vallahi var ya, siz öyle bir abartıyorsunuz, öyle bir
görmedim. Vallahi bizim evde
Hayır.
abartıyorsunuz.
peynirler teneke tenekeydi.
Eşeğiyle, öküzüyle, atıyla geziyordu.
Yok diyorsunuz buzdolabı yoktu, çamaşır. Ben 50 yaşındayım, ben buzdolabı da gördüm, televizyonda gördüm,
Hayır.
Hepsi vardı, hepsi
Ben 75
çamaşır makinesinde gördüm,
hepsi.
yaşındayım, buzdolabı yoktu.
fırında gördüm.
Araba yoktu.
Aa, ne diyorsun abi sen ya?
He?
Sen kaç yaşındasın?
Vallahi.
Sen geri kalmışsın o zaman.
Yok ya.
Vardı
Vallahi sen geri kalmışsın.
Yok ya,
hepsi, hepsi
Vallahi
geri kalmış.
vardı,
hepsi de
Neredeydi?
hepsi.
vardı.
Neredeydi bu?
Sen ileri gelmişsin.
Hepsi vardı.
Neredeydi? Erzurumlu musun?
Öküz boşa. Evet.
Bellidir.
Erzurum'un yokmuş.
Belli de Erzurum kötü bir yer mi?
Erzurum'da yoktu.
Niye?
Erzurum'da bellidir. Tabii yer.
Sen Erzurumlu musun?
Yok ben Karslıyım.
Ha?
Yalan konuşuyor.
Ya Erzurum'da belki
La yalanı sen konuşuyorsun. Ben yalan
Ya yalan
Vallahi
konuşmuyorum.
konuşuyor o yüzden.
dayı doğru diyor. Sen
Hayır.
Ya iyi de hangi yıllardan söz ediyorsun abi?
Buzdolabı yoktu, çamaşır makinesi. 70, 74, 72, 73.
Vallahi 75'te bizim Bursa'da buzdolabımız vardı bizim.
Bursa'da olabilir.
He ama genelleme yapma o zaman.
Lan yalan söylüyorsun. Sen kaç yaşındasın?
Vallahi abi bak ben ne yağ kuyruğunu gördüm, ne gaz gördüm, ne tüp
E ben de 72 yaşındayım.
Buzdolabı var mıydı
Nasıl oluyor?
Gaz,
sizde?
Ne?
tüp
Buzdolabı.
E vardı tabii. AEG, AEG. Hadi git.
Yok, Erzurum'da olmayabilir onun köyünde.
Ya sen dağda yetişmiş Hanzo'sun, Hanzo.
O dağda yetişmiş zaten.
Kars'ın Erzurum bir, ben dağda yetişmişim.
O dağda yetişmiş.
Sen bağda yetişmişsin.
Senin gibi insanlar bu ülkeyi bu duruma getirmiş.
O dağda yetişmiş. O dağda yetişmiş.
Ben konuşmakta ya AK Partililere konuşturtma.
Gerek yok abi, gerek yok, gerek yok. Birbirimizi
Bunun ama AK Partilisi yok ki, bir ülkede yaşıyoruz hepimiz aynı ülkenin.
Bunlar çok ya
Tut adamı, adam aynı yaşta. Tut.
Ne?
Tut adamı.
Ne?
Tut adamı.
Tamam, konuştuk biz abiyle daha önce.
Konuştuk canım, ne yani?
Memnun, memnun abim, o abim memnun.
Sıkıntı yok. Tabii canım, bak tanıyor beni o.
Nereden biliyorsun FETÖ'cü olduğunu?
FETÖ'cüdür da ne?
Yok be, yok be.
Zamanında milletvekilleri de FETÖ'cüydü.
Fark etmez, bize diyorlar. <laughs> Bize diyorlar onu, bize.
Zamanında
Vallahi abla nereye gitti ya? Ya çok kötüydü durum abla az önce ya.
gitti valla.
Gitti ya.
Ne oldu abi, hayırdır?
Ne? Soruyoruz, gidişat soruyorum abi.
Gidişat berbat. Ben çiftçiyim. Berbat, berbat.
Çiftçisin, berbatsın.
Hele bu sene çiftçiyi iyice öldürdüler.
Bir dakika dur abla, ne diyorsun abla, ne?
Ne diyorum, siz neyi soruyorsunuz?
Gidişat soruyorum ablacığım.
Gayet güzel.
Bak görüyor musun?
Gayet güzel.
Bak güzel diyor. Sen nankörlük ediyorsun.
Allah'a şükretmeyen nankör olana tabii ki her zaman kötüdür dünya yaşam.
Şimdi
Gayet güzel elhamdülillah.
Açız, sürünüyoruz.
Görür müsün abi?
Ben onun görüşü o.
Herkes imreniyor.
Ben ona saygı duyarım.
Herkes imreniyor.
He,
Bu vatana herkes imreniyor. Bu vatana herkes imreniyor.
Abla, ablam.
İnkarcılar, İnkarcılar, Allah'ın hak emrini yaşamayan insanlar, inkarcılar, şükürsüzler, şükrüyü bilmeyen, ben yalaka sensin.
Şöyle.
Şerefsizlik yapma, yalaka sensin. Bu insanın
Kiralar olmuş itham etmeyelim ablacığım, ablacığım.
Sensin.
Ablacığım şimdi beni dinle, beni dinle. Az önce görmedin, dinle, dinle.
İnkar, İslam'ı yaşamayan her zaman sürünmeye mahkumdur. Sürünün.
Çöpten patates alıyorum. Yemin ediyorum adın eve gitme ermeyin. Çöpten ne varsa çöpten böyle atıyorlar çöpte.
Sürünün.
Sürünün, tamam. Tamam, sen sürünüyorsun abicim. Bak sürünün diyor.
Allah'ıma şükür. Allah dert verip derman aratmasın. İyi. Ama geçim çok zor. Ben çiftçiyim. Bak ben Marmara Birlik üyesiyim. Bana geçen seneki
Ablacığım
Allah vursun senin gibileri ya valla.
Ya boş ver.
Allah senin gibileri vursun ki bir sanki Allah bir tek onundur. Babanın malı mı Allah? Ha.
Sen şaka mısın ya?
Ablacığım abicim ablacığım ya hakikaten enteresan ya. Kimse kimsenin halinden anlamıyor.
Ben Marmara Birlik üyesiyim. Ben zeytin üreticisiyim. Geçen seneki fiyatı verdi bana. Marmara Birlik geçen seneki fiyatı verdi bana.
Bir dakika, bir dakika, geliyorum abicim.
Ne oldu? Niye laf yetiştirmeye çalışıyorsunuz ki?
Bir şey yok beyefendi. Teşekkürler.
Yani burada vatandaşın şeyini yok diyoruz biz.
Hadi gidelim. Ya siz niye ortalığı kızıştırıyorsunuz?
Ben mi kızıştırıyorum?
Evet.
Vatandaşa halini hatırını soruyorum, gidişatı soruyorum.
Birine bir ona bir ona bir ona bir ona.
Ya ben abla girdi kendisi, abla girdi ama bak ben sana soruyorum ama sen beni itham ediyorsun.
Beyefendi sormak var.
Yapma güzel kardeşim ya.
İtham ediyorum, görüyorum.
Ne yaptım? Ben mi kışkırttım? Ben mi yaptım?
Evet.
Bak bu arkadaşımızla da biz daha önce defalarca konuştuk. Kimse...
Evet, siz kışkırtıyorsunuz.
Ha ben kışkırtıyorum.
Evet.
İftira atıyorsun bana. Bana iftira atıyorsun.
Gözümle gördüm. Gel sen de söylesin, gel sen de söylesin,
Yani ben sordum diye mi oldu bu? Ayıp ayıp.
Bacım
gel sen de söylesin.
Bak Allah Allah ayıp ya.
bak şu var. Bizde birbirimize karşı saygı yok.
Evet beyefendi, evet.
Tamam tamam ben mi yaptım?
Bizde birbirimize
Kesinlikle
Ben mi
karşı saygı yok.
katılıyorum.
sorumlusuyum bunun? Bunun ben mi
Olan şey bu.
Hayır hayır.
sorumlusuyum abicim?
Katılıyorum.
Bak bak.
Bak bak.
Hanımefendi orada kendisi memnun olduğu şeyleri söyle. İşte yok AK Parti yalakası, yok şöyle, yok böyle.
Tamam. Ben demedim ki onu, kendisi söyledi abla.
Halktan başkaları söyledi de.
Ya bacım bak, bu
Abla kendisi söyledi.
Şimdi
vatan hepimizin.
Ben ona bir şey demedim ki.
benim şurada bir şey var abi.
Bu memlekette yaşayacağız.
Dikkatimizi çekti. Şu aşağıdan gelirken
He söyle.
Gerek yok.
o çocuklar var SMS hastaları.
Evet evet.
En çok benim zoruma gidiyor.
Evet bizim de zorumuza gidiyor. Bu devirde insanları dilenci haline getirdiler.
Çünkü
Kim getirdi abicim?
orada partiyi konuşmuyoruz burada kardeşim. Benim annem babam da bak bir şey söyleyeyim.
İşte beyefendi partiye giriyor ya.
Annem babam kayınpederim
Çünkü ülkeyi yöneten bir parti var ablacığım.
Ülkenin muhalefeti de var beyefendi.
Tamam var, başarısız, başarısız.
Ha, niye sadece onu söylüyorsunuz?
Çünkü ülkeyi muhalefet yönetmiyor.
Gayet güzel
Ülkeyi
İktidar yönetiyor.
yönetiyor.
muhalefetle iktidar beraber
He?
Gayet güzel yönetiyor.
yönetti.
Eksik abiciğim.
Neyi anlamadım?
Neye eksik memleketin?
Abi
Gel abicim.
Neye eksik?
içimiz çöpten patates alıyorum. Yemin ediyorum odun eve gitme ermeyin. Çöpten ne varsa çöpten böyle atıyorlar çöpte.
Neye eksik memleketin?
Anlatın ne eksik abicim, niye
bak
Neye eksik?
eksik anlatsın anlat.
abi ben şunu diyorum.
Memleketin neye eksik?
Yaptıklarına eyvallah. Hayır bak bir dakika.
Bana bakar mısın?
Yaptıklarına eyvallah.
Şu memleketin neye eksik?
Bu ülkenin abi bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Onu söyle. Bir dakika abi söyler misin?
Ekonomisi.
Bu
Hangi şu millete bak.
Milli paramız eriyor, değer kaybediyor.
Herkes hürriyetini yaşıyor.
ülkede o kadar içeride ve dışarıda
Herkes cebinde para var.
O aç otur otur şükret şükret nereye kadar?
Herkesin var. Herkesin var.
Memlekette huzur var.
Az önce konuşanlar.
Bana bak, beni dinle. Abi bir dakika,
Memleketin
Bir dakika.
bir dakika abi.
huzurunu bozmaya çalışıyorsunuz.
Biz mi bozuyoruz?
Bana bak, beni dinler
Herkesin huzuru var.
Biz mi bozuyoruz
misin?
Bak şu millete
huzuru?
Beni dinler misin?
bak. Herkes huzur içerisinde yaşıyor.
Biz mi bozuyoruz huzurumuzu?
Abi beni dinler misin?
Bu memlekette.
Buyur abicim, buyur. Buyur ablacığım, he söyle.
Teşekkür ederim.
Fakirlik var, açlık var diyorsunuz.
Bu memleketin içeride ve
O değil.
Yok mu açlık, fakirlik yok mu?
Yok millet
abi beni
Sormadım geçen soru.
açlık.
Yok mu?
dinler misin?
Bir dakika geleceğim ablacığım, bir dakika.
Tembellik var, tembellik var. Çalışmayan insan var.
Ha, iş beğenmiyorlar değil mi?
Bu memlekette çalışmayan insan var.
Tamam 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 abi.
Tamam mı? Ben emekliyim.
Geleceğim geleceğim, bitirsin abi.
Ben emekliyim. Ben emekliyim bak.
Ha.
Efendi gibi herkes yaşıyor bu memlekette.
Tamam tamam.
Bu Suriye'ye mi, başka ülkeye mi gitsin milletler?
14.500 lirayla evi kiraysa 3 tane çocuğu varsa nasıl geçinecek onu bana anlat.
Evet.
Anlat.
3 tane emekli adam, 3 tane çocuğunu
Ha.
14 milyon kirayla
Ya benim evde iki
evlendirmişsin zaten.
yok.
kişi çalışıyor mu ya?
Benim kocam da emekli.
Ha.
Tamam mı?
Geçinmişlere.
21 ablacığım.
Beni bir dinle.
Tamam dinliyorum.
Benim evimde 5 kişi çalışıyor ya.
Beni bir dinle. Benim memleketimde abi bir dakika.
Memlekette tembellik var deyin. Tembellik var deyin.
Benim memleketimde olduğu kadar içeride ve dışarıda olduğu kadar hiçbir yerde düşman yok.
İşsizlik var demeyin.
Düşman yok.
Yok.
Ama bizi bir araya gireyim ama.
Biz bir dakika. Biz hayır girme.
<laughs> Peki hadi konuş.
Biz Gezi'yi atlattık. Bak şimdi yakalanıyor Sorosçular.
Ha 13 yıl sonra, 13 yıl.
Dinle beni. Hayır, dinle beni.
Hayır ablacığım bir dakika, bir dakika iftira atıyorsun, bir dakika, hayır iftira.
Hayır dinleyeceksin. Hayır dinleyeceksin. Biz 15 Temmuz hayır.
Dinlemiyorum. Mikrofon bende. Mikrofon bende, iftira atıyorsun, tamam.
Mikrofon sende değil, hak sende değil.
Tamam ben istediğimi konuştururum.
Bana bak, bana uzattın.
Hayır, hayır, hayır.
Bana uzattın, beni dinleyeceksin.
Aynen, herkese iftira
Hayır sen girdin şu
15
atıyor.
anda, ben kızına onu uzattım.
Temmuz'da bak 15 Temmuz'da biz çok büyük bir savaş verdik.
He.
Bu memleketin içinde dinimi kullanarak bu memleketin devletine savaş açan insanlara karşı biz ne kadar ekonomik sıkıntıya...
Tamam.
Dinle beni ya.
Bir dakika araya gireceğim ama söylemem lazım.
Sen şimdi diyorsun ki ekonomik kriz var.
Söylemem lazım ablacığım. Ablacığım söylemem lazım.
Hangi ülkede bu kadar hain var?
FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız diyen kimdi?
Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı, bana bak.
Kimdi? FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız demek ne demek?
Recep Tayyip Erdoğan olmasaydı, anladın mı?
Ne demek?
Bu memleket bitmişti.
FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız ne demek? Ne demek abicim FETÖ'ye ne istediğinizde?
Evet, ne istedi alamadı abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne bok yediler?
Yardım yataklık yapmış olmuyor mu FETÖ terör?
Yo hayır.
Ha.
İpini çeken de oldu. İpini çeken de oldu.
FETÖ terör örgütü mü? FETÖ terör örgütü mü?
Recep Tayyip Erdoğan ipini
Ha?
Örgütü zaten
çekti.
FETÖ terör
de
Bana
örgütü mü?
evet beyefendi
bak, şu anda FETÖ'yle
FETÖ terör örgütü mü?
o zaman öyle değildi.
iltisaklı bir sürü insan var. Hiç konuşamazsın.
FETÖ terör örgütü mü?
O zaman öyle değildi.
Buradan yürüyemezsin.
FETÖ terör örgütü mü?
Buradan yürüyemezsin.
Vallahi yürürüm. Bal gibi de yürürüm.
FETÖ terör örgütünü bitiren Recep Tayyip Erdoğan'dır.
FETÖ ne istediğinizde alamadınız demek suç mu değil mi?
Abi beni dinliyor mu
Ha?
Bizim değil sizin yüzünüzden bu ülke
bu?
Sen beni dinleyeceksin çünkü bir şey itham ediyorsun.
Sen hayır dinlemiyorum. Niye dinleyeyim?
FETÖ bir terör örgütü ise FETÖ ne demek değiştiyse ya?
Niye dinleyeyim? Sen kimsin? Abi sen kimsin?
Ben gazeteciyim ve soruyorum, tamam?
Gazetecisin, o zaman sorduğun sorunun cevabını dinleyeceksin.
He. Tamam, sen beni dinlemiyorsun, ben de sana soruyorum.
Recep Tayyip Erdoğan bu memlekette FETÖ'nün ipini çeken, bitiren adamdır.
Tamam.
Anladın mı?
FETÖ'ye ne istediğinizde alamadınız demek suç değil mi?
Ha dedi, getirtmek için dedi.
Nasıl değil ya? FETÖ terör örgütü mü değil mi?
Abi dedi getirttirdi.
Televizyonlarda dön hocam hasreti sana. Dön hocam diye asker eşi gibi yalvara yalvara gelmesini bekliyordu.
Dedi. Kusura bakma. İyi yaptı, iyi yaptı. İpini de çekti, kusura bakma. Hiç kusura bakmayacaksın.
FETÖ'ye niye terör örgütü diyemiyorsunuz?
Teröristlere kırmızı halılarla
Terörist bana bak, bu memlekette bir sürü...
FETÖ'ye niye terör örgütü diyemiyorsunuz? Niye?
kim karşıladı?
Abi kim diyor terör örgütü değil?
Teröristleri kim karşıladı kırmızı halılarla?
Saçmalıyorsun ya. Bir saniye konuşuyor.
Hadi be oradan, hadi be oradan.
FETÖ terör örgütünden
Siz bu kafayla hiçbir şey olamazsınız.
Muhalefetten kimse yapmadı. Sizin kafayla bir şey oldu mu?
Tayyip Erdoğan'dır.
Yok ya.
Evet.
100 yıldır sizin kafayla bir şey oldu mu?
Aynen.
Siz dediğim gibi şu yanlış anlama.
Orayı yaptık abicim. Orayı yaptık. Orayı yaptık.
Çünkü siz de hoş geldiniz.
Erdoğan'ın kesip attığı ölü tırnak olamazsınız.
Tamam. Tamam. Siz de kölesi olursunuz, kulu olursunuz.
Muhalefetin hepsini topla. Bak muhalefetin hepsini topla.
Allah'a kul olun. Allah'a, Allah'a.
Recep Tayyip
Beyefendi.
Allah'a kula kulluk etmeyin.
Erdoğan'ın tırnağı olamazsınız.
Allah'a kula kulluk etmeyin.
Allah
Kula kulluk etmeyin, tamam mı?
Sen soru sor, fikrini söyleme.
Ne diyorsun ya?
Hem gazeteciyim diyorsun, hem fikrini söylüyorsun.
Ne diyorsun? Sorarım ben, istediğimi sorarım. Sana mı soracağım ben?
Sor, adamı siyasetçi misin sen?
Sana mı soracağım ben? Ben böyle gazetecilik yapıyorum.
Bana soracaksın tabii. Sen burada gazetecilik yapmıyorsun.
Sana ne?
İşte bu gazetecilik
Sana ne? Sana.
Sen gazetecilik yapmıyorsun.
değil.
He, sen mi öğreteceksin bana? Sana ne?
Maalesef, maalesef biz
Bir dakika
İstediklerini soruyorsun burada.
öğretmek zorunda kalıyoruz vatandaş
abicim, dur dur dur. Dur. Bir dakika. Ha.
Sen sadece
olarak.
Bir dakika.
provokatörlük yapıyorsun burada. Başka hiçbir şey yapmıyorsun.
O zaman niye giriyorsun röportaja, girme?
He?
Çağırdım mı seni?
Soru sor o zaman vatandaşa.
Seni çağırdım mı?
Yorum yapma. Vatandaşın fikrini sor.
Çağırdım mı seni? Seni çağırdım mı? Bak kızımıza ben sordum ama sen giriyorsun.
Saçma sapan
Vatandaşın fikrini sor.
Tamam, sana göre saçma.
O benim kız değil.
Ne, kocan mı senin? Anlamadım ha.
Terbiyesizlik yapma.
Beyefendi
Hayır, anlamadım.
Terbiyesizlik yapma.
pardon.
Bir dakika ya.
Bana bak, sen bana neyin ne, neyi nasıl soracağımı.
Terbiyesizlik yapma. Sen hayır, kayma buradan.
Sana ne?
Bir şey söyleyeceğim.
Sana ne?
Bir
Terbiyesizlik yapma.
Sana ne?
dakika, bir dakika ya.
Gazeteci.
Sensin terbiyesiz. Terbiyesiz sensin.
Beyefendi gazeteci.
Çağırdım mı ben seni?
Bana bak.
Ben de size bir şey sorayım.
Dur abim bir dakika dur. Bana hakaret ediyor ya.
Ya bir dakika.
Bir dakika hakaret ediyor bana ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen herkes hakaret ediyorsun lan, çekil hadi.
Ben etmiyorum. Ben etmiyorum ya. Ben etmiyorum.
Ediyorsun lan.
Ben etmiyorum ya.
Ediyorsun lan.
Bir dakika çek şunu ya. Çek.
Gazeteciyimi. Çek lan, çek.
Gazeteci. Sana ne ya? Sana ne, git.
Çek.
Git. Git. Çağırdım mı seni?
Abi
Tamam, kes, kes röportajı.
Ne çağıracaksın lan beni?
Röportajı kes.
bu memleketin baba sen senin
Kes. Siz neyi anlamadım?
Objektif olmaz mı
istemediğin
Vallahi siz
gazeteci?
kişileri, tamam mı?
kendiniz bir objektif olun, ondan sonra bana söyleyin, tamam mı?
Hayır. Ben gazeteci değilim
Tek kelime hakaret etmedim abicim, tek kelime. Sen de konuştun, sen de konuştun.
Bu memleketin huzurunu bozmak için ne gerekiyorsa yapıyorsunuz.
Bozmuyor. Sen konuştun mu? Konuştun mu?
Ben konuşmuyorum.
Konuştun ama az önce girdin.
Siz konuşuyorsunuz.
Bak sana da söz hakkı verdim, sana da söz hakkı verdim ama beni itham ettiniz.
Söz hakkı verdin ama
Kusura bakmayın. Tamam. Tamam. Tamam.
Söz hakkı veriyorsun ama muhaliften birisi gelince
Dağılabilirsiniz.
Dağılın, dağılın hadi.
alkış, AK Partili biri gelince sen şöylesin, sen böylesin.
Nasıl? Hepiniz AK Partililer konuştu. Hepsi, sen de konuştun, sen de konuştun.
Hayır, ben senin
Kışkırtıyorsunuz, bize itham ediyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Beyefendi gidin başka yere. Kapat. Kapat. Dağılın. Dağılın.